Brawl Stars. Brawl Stars. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sene Brawl Stars çekiyoruz. Ne yapayım, çekeceğim. Çekmek istiyorum kardeşim. Kaç gündür video çekmiyordum. Bazıları yorum bile yazmıyor. Yorum yazın lan. Gıcık, gıcık oldum size. Sülalenize gıcık oldum. O yorum yazmıyorsunuz ya, şu yorum yazacak elleriniz çatlasın, elleriniz. O elleriniz çatlasın da hiç kimseye yazmayın. Elleriniz çatlasın. Bana bile yazmıyor kerizler. Videolarımı beğenmeyenlere ben yaparım. Neden ben? Boş boş izliyorsunuz, geçiyorsunuz. 6 tane görüntüleme var. Bir tanesi bile beğenmiyor ya. Bir tanesi bile beğenmiyor ya. Bu nedir arkadaş? Biz böyle ilerleyemeyiz. Gideceğim artık. YouTube çekmeyeceğim. Sizden uğraşacağım ya. Beğenmiyoruz etmiyoruz. Beğenin bari. Beğenin de ben de yani. Çekeyim. Boşu boşuna mı çekiyorum ben bu videoları? Ya. Kaç gündür video çekmiyordum. Bir aboneler yükselsin, eski videolarımı izlesinler diyordum. Hiç kimse bir kere bile bakmamış ya. Yeter artık arkadaşlar. Böyle yapmayalım yani. Aramızdan küçükler varsa bu videoları izleme hakları yok. Önce beğensinler sonra sahaya. Ya Emz kaç ya. Abi kaç, dolma dalma gerizek. Doluyor ya. Dalma dalma. Küçük. Bir de şey simge yapıyor ya. Ölüyoruz herhalde. Pusu kuracağım lan. Ben de pusu kuracağım oğlum. Herkes pusu kuruyormuş. Ben kuramaz mıyım ben? Daha iyi şey. Koy buraya. Yap ultiyi. Yap ultiyi kanka. Yap özelliği. Onu da ben öldürdüm.
Artık 55'te gelecek. Ben 47. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Red down. Arkadaşlar, ben saklanma taktiğini uygulayacağım. Yani video izleyeceğinize <laughs> saklanma taktiği izleyeceksiniz. Saklanma taktiği daha iyi. Ölmekten iyidir. Orası çalışsın. Saf. Ben burada gezeceğim. Öldü. Aklımla bin yaşa ne güzel ölecektim. Ölme yerine saklanma taktiğini uyguladım. İyi de yaptım yani. Saklanma taktiği beni kurtardı. <laughs> Enayi Rico onu kasa kasa bana da 5 tane bıraktı. Git ya, ben saklama taktiği uygulayacağım. Sen ne yapıyorsan yap, sonra da ölmeyi iyi bilirsin. Ben burada taktik yapıyorum. Ölürsün iş. Allah, Edgar'ı öldürdü. Ben de mi gitsem ya? Ya da şunları alayım da öyle gideyim. Allah, tavşan kostümümüzü aldık, akıyoruz. Akıyoruz abi. Let's go. Ya 6 şeyim var. Benim 11. Bir canımı kasayım. Ben onu en son görmemiştim. Hadi Colt. Colt'u alırız ya. Colt kolay iş. Çok kolay. Evet. Colt aldık zaten. Yeah. Let's go. Bak bu Shelly'nin görevini hiç sevmiyorum. Shelly'nin görevini sevenler var mı? Ben sevmiyorum. Ben de seviyorum kardeşim. Shelly deyince aklım dağılıyor. Çünkü en ezik karakter o abi. Ortaya atarsam bunların hepsi olur mu? Hay ben senin aklınla bir yaşa. Ben buraya hop.
Ana o da benim taktiğimi uyguluyor. Vay seni gidi. Bak taktiğimi uyguluyor. Saklanma taktiği. Onu ben ilk önce buldum kardeşim. İlk önce ben buldum onu. Saklanma taktiği benimdir. 8 seviye penimle gidiyorum arkadaşlar. Hep hep hep. 8 olsam bile benim rütbem çok fazla. Ama rütbem değil de işte seviyem. 8 seviye karakterim. Allah ekber, Allah ekber. Allah ekber, Allah ekber, ne yapıyor? Arkadaşlar diğer 22 saat sonra 9 rütbe yapacağım bunu. Çünkü öyle bir şey görev yani hediye var. Öyle görünüyor. Şeyde. Bir de Edgar alacağım tabii. Ama günler biraz çabuk geçse alacağım. Bak bu benim, tamam mı? Oradan sıyırıp dalmaya çalışma benim hediyemi. Allah, El Primo ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ha, kankam geldi. Ta kanka. Benim kankamsın. Ne olur kazanın sen. Kazanırsın bence. Kazanamadın sence. 3 kupamız oldu bence. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.